Paşa Çiftlik köyünden LÜTFÜ SAVBAR. 90'dan beri biçercilik yapıyoruz, makinecilik yapıyoruz. 98'de ilk Paksan almıştım küçüklerinden. Zaman büyüdü, gelişti. Büyüğe dönmemiz lazım. Makine, biz 200 kilo diye aldık bunu. Makine normalde 245-300 arası. Hani gece bağladığımız zaman 300-330 da sıkıyoruz balya. Ama tırcı da memnun. Çünkü 3 sıra atıyoruz altta. Bizim balyalarımız ötekiler 120 santim genişliğinde, bizimkiler 80 santim. Tırcı da memnun. 4 sıra sarırsa 72 tane 18 ton geliyor. 18 ton. 5 sıra saranlar var Bigadiçler. 21-22 ton. Çok da güzel kilo hani basıyor makine. Çok memnunuz Paksan'dan. Parçası bol. Servisi bol. Yaptığı iş 10 numara. Yapmış işte 10 numara balya. Balya kendini ispatladı. Gösteriyor. Ya balya kendini konuşuyor. Çocuklar çok memnun. Çift düğüm bu dediler. Hiç bunda dediler böyle çanaktı şeydi kırma yok dediler. Sonra fanı çok güzel. Böyle elektrikli öyle bir şey değil yani. Fan çok güzel temizliyor. İğnelerin üstünü, bağlama grubunun üstünü. Yapmış hani 10 numara makine yapmışlar. ERDALLAR pazarlıyor bunu. Erdallarla 15 seneden beri iş yapıyoruz zaten. İp alırız. Kürüme, yem karma makinesi aldık. Hayvanlarımız var, aile işletmesi. Allah razı olsun. Memnunuz. Sonra sıkıştırmazlar. Hani bugün ödeyemedim, bugün çıkaramadım senedime. Beklerler. Fark almazlar. Hani Allah'a çok şükür. Çok memnunuz yani. Erdallardan da memnunuz. Paksan'dan da memnunuz. Parça, servis bakımından çok iyiler. Çok iyi makine çıkarmışlar. Allah razı olsun.